Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine bilgisayar simülatördeyim. Bu videoda size Kral Şakir hatalarını daha detaylı anlatarak göstereceğim birkaçını. Böyle ilk olarak şey yapmak istedim. Başkalarınınkine de bakmak istiyorum. Onların böyle daha iyi anlatamadığı şeyleri size daha iyi anlatmaya çalışacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada artık ben yarı kanalımın yarısını PK XD videolarıyla kaplamayı düşünüyorum. Siz de buna evet diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman ilk videomuzla karşınızdayım. İlk ben bunu izleyeceğim, sonra size anlatacağım. Arkadaşlar bu video çok korkunç anlatmış. Anlatmamış aslında, göstermiş. Şimdi başlayacağız. İlk siz de izleyin. Sonra ben size anlatacağım.
Yine bir şey olmadı. Herkes otobüse. Çabuk koş.
Arkadaşlar şimdi anlatacağım. Sesini kapatacağım ilk. Sonra da anlatacağım. Umarım iyi anlatabilirim. Ay, yanlış bastım. Back. Arkadaşlar Kral Şakir hatalarında genellikle bu mouse'la kullanmayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar şeyle bu simülatörü kullanmak istiyorum. Size de uygunsa yani yapacağım. Siz bana yazın yorumlara, ben size anlatırım. Ay anlatırım diyorum. Siz yazın yorumlara, ben de evet hayır derim size. Cevap veririm. Şimdi geçelim. Şimdi burada bir şeyleri atıyor Necati. Atarken bakın orada olmaması gereken bir nesne var. Yani böyle bir şey var. Top gibi bir şey, lollipop gibi bir şey devasa. Şekli değişik, basketbol top gibi falan. Öyle bir şeyin orada ne işi var hiç bilmiyoruz. Burada da göstermiş. Bakın. Sahnemizde Şöyle arkadaşlar. Orada olmaması lazım. Bir şeyden, otobüsten çıkıyor ve oluyor. Olmaması lazım yani. Onu mu anlatmış, tam hata değil arkadaşlar. Yani hata olmayabilir. Ben de anlamadım bunu. Tamam, bu çok değişik arkadaşlar. Bakın burada hareket ediyormuş gibi yerinde sekiyor adam. Bunu yapmışlar nedense. Yürütselermiş onu. Sekiyor. Hani anlamadım ben de. Öyle bir deli şey yapmışlar. İşte. Şimdi diğer hatalara geçiyoruz. Ben bu videoda bu hatalardaki şeyleri açıklamayı düşünüyorum. Bakalım. Kral Şakir hataları diyor. Yine bunu da izleyelim. Bilgisayarın sesini açayım. Bakın çekim hatası da izleyelim mi arkadaşlar? Tamam, bir tane çekim hatası izleyelim bence.
Üçe getir üçe. Sarı doldum arkada. Üçe getir üçe.
İşte geldik. Burası gizemli altını bulduğumuz yer. Necati bu adam biz...
Galiba o baştaki gibi bir ses geliyor, ondan bahsediyor. Şimdi bahsediyor. Bakın Kral Şakir'de büyük hata diyor. Çok büyük diyor. Bir ona bakalım neymiş.
Kimin rüyasında?
Şu anda tersten konuşuyorsunuz. Normal hale gelmek istiyorsanız ekranı döndürmeniz lazım. İttirin bir köşeden.
Galiba arkadaşlar Remzi'nin düzelmesini söylüyor. Anlamadım ben de çok. Kesinlikle o arkadaşlar.
Çok anlamadım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.